Âşûrâ Günü Okunacak Dualar. Şeyh Muhammed İbni Abdülhayyet Davudi el-Kattan Rahimehullah'ın mecmuasında zikredildiği üzere, Şeyh Ebu'l Beka el-Ömeri Rahimehullah'ın İbni Ferhun Rahimehullah'ın El-Mesailül Melfuza isimli eserinden nakline göre, ayrıca Maul Ayneyn Rahimehullah'ın beyanı veçiyle Âşûrâ günü 70 kere
حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.
Allah bana yeter, ne güzel vekildir, ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır duasını zikrettikten sonra aşağıda yazılan zikirleri 7 kere okuyan kişi o sene ölmez, eceli gelense okumaya muvaffak edilmez.
سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهو حسبي ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Allahü Teala'yı mizan dolusunca, ilminin sonsuzluğunca, rızasına ulaşıncaya kadar ve arşının tartısınca tesbih ederim. Allahü Teala'dan başkasına sığınılıp kaçılmaz. Ondan yine ancak ona sığınılır. Allahü Teala'yı çiftlerin ve teklerin sayısınca ve tas tamam olan kelimelerinin tamamının adedince tesbih ederim. Ey acıyanların en merhametlisi! Senden rahmetinle selamet isterim. O yüce ve büyük olan Allah'ın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş ve hiçbir ibadete kuvvet olamaz. O bana yeter. Ne güzel vekildir. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır.
Allahü Teala mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed sallallahu teala aleyhi ve selleme ve âli ashabının tamamına salat ve selam eylesin. Şihabüddin Es-Sühreverdi Kuddise Sirruhu'dan nakledildiğine göre Âşûrâ günü
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم، الحي الكريم، الحنان المنان، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين.
bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Salatü selam Efendimiz Muhammed'in ve âli ashabının tamamının üzerine olsun. Ey Allah! Sen ebedisin, kadimsin, haysın, kerimsin, hannansın, mennansın. İşte bu yeni senedir. Ben bu sene senden dilerim ki beni kovulmuş olan şeytandan ve onun dostlarından koruyasın. Kötülüğü çokça emreden bu nefse karşı bana yardım edesin ve beni sana yaklaştıran amellerle meşgul edesin. Ey kerem sahibi! Ey celal ve ikram sahibi! Ey acıyanların en merhametlisi! Rahmetinle kabul eyle. Allahü Teala Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu teala aleyhi ve selleme, âli ashabının ve ehli beytinin tamamına salat ve selam eylesin duasını 3 kere okuyan kişi o sene ölmekten emin olur. Zira eceli takdir edilen kişiye o gün bu duayı bu şekilde okumak nasip olmaz.